Hem beni öldürdün hem bendeki seni böyle olsun istemezdim. Ben malubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı sen de beni. Hem beni öldürdün hem bendeki seni böyle olsun istemezdim. Ben malubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı sen de beni. Lanet olsun bana seni bu kadar çok niye bu kadar çok sevmişim ki Değmezmiş sana sahte duygularını geçti olsa öğren Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı, senin eserin bu yorgun yıllarım. Kapanma Özgere göre yandı yallarım gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı senin ne bu yorgunu yallarım kapanmaz yarayım gece gündüz kanarım Göz göre göre yanıdı yıllarım Gönlümde açan kalıca Gül olmadan kırıldı Senin eserin bu yorgun yıllarım